Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle üçüncü sınıf fen bilimleri konularından duyu organlarımız konusunu işleyeceğiz. Konuya geçmeden önce bedenimizle alakalı, duyu organlarımızla ilgili size birkaç ilginç bilgi vermek istiyorum. Evet çocuklar, gözümüzle ilgili ilginç bir bilgi vereyim. Vücudumuzun kan kaynağı olmayan tek bölümü gözümüzdeki korneadır. Yani oksijeni doğrudan havadan alır arkadaşlar. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, normalde oksijen akciğerlere nefes yoluyla taşınıyor ve oradan kana karışıyor. Kandan da enerjiye dönüşerek vücudun tüm her yerine dağılmış oluyor. Fakat gözümüz çok ilginç. Oksijeni doğrudan havadan alıyor. Yani kan kaynağı ile bir bağlantısı bu noktada yok çocuklar. Bir de beynimizle ilgili ilginç bir bilgi vereyim. İnsan beyni bir gün içerisinde dünyadaki tüm telefonların toplamından daha fazla elektrik sinyali üretir, biliyor musunuz? Bir de arkadaşlar, beyinden gönderilen sinir sinyalleri saatte iki yüz yetmiş dört kilometre hızla hareket ederler. Gerçekten de insan beyni yaratılış itibariyle çok farklı donanımlara sahip. Arkadaşlar konumuza başlamadan önce kanalımıza abone olmanızı, videoları beğenirseniz de beğen butonuna tıklamanızı rica ediyorum. Evet. Şimdi çocuklar, duyu organlarımız deyince vücudumuza şöyle bir göz attığımızda gözlerimiz, kulaklarımız, burnumuz, dilimiz ve derimiz olmak üzere beş kısımda duyu organlarımızı inceleyeceğiz. İsterseniz göz ile başlayalım. Bildiğiniz gibi çocuklar, gözümüz görme duyusu organımızdır. Çevremizdeki ışığı gözümüzle fark edebiliriz. Aynı zamanda gözümüz renkleri ayırt edebilir çocuklar. Peki gözümüz ışığı nasıl ayırt ediyor? Evet, cisimlere çarpan ışığın yansıyıp gözümüze gelmesiyle çevremizdeki eşyaları görürüz. Dolayısıyla ışık cisimlere çarpar ve o cisimlerden gözümüze yansıdığında biz eşyaları görmüş oluruz.
Örneğin karanlık bir odada hiçbir şey göremeyiz değil mi? Neden? Çünkü oraya herhangi bir ışık vurup da gözümüze yansımadığı için orada hiçbir şey göremeyiz. Arkadaşlar gözümüz tıpkı bir kamera gibi çalışır. Yani ne demek istiyorum? Gözün yapısının içerisinde mercek vardır. Zaten üretilen kameralar da gözümüzden esinlenerek üretilmiş. Bu teknoloji bu şekilde ortaya çıkmış. Arkadaşlar ışık cisimden yansır. Bu önemli. Arkadaşlar insan gözü temelde üç renk algılar normalde. Kırmızı, mavi ve yeşil. Gördüğümüz tüm renkler bu üç rengin ve ışığın karışımından meydana gelir. Fakat bununla birlikte gözlerimiz on milyon farklı renk tonunu algılama becerisine sahiptir. Dolayısıyla arkadaşlar göz sağlığımız çok önemli. Bununla birlikte televizyona kesinlikle çok yakından bakmamalıyız. Kitap okurken kitabı gözümüze yaklaşık otuz santimetre uzaklıkta tutmalıyız. Evet, yüz havlumuz temiz ve kendimize ait olmalı. Bir de çocuklar gözlerimizi güneşe direkt bakış açısından korumamız gerekir. Evet, kulaklarımıza gelelim çocuklar. Duyma organı kulaklarımızla sağlanır. Çevremizdeki bütün sesleri biz kulağımızla fark ederiz. Arkadaşlar kulağımız sesleri ve geldiği yönü ayırt edebilir. Örneğin bir ses kaynağından çıkan ses dalgaları kulağımıza ulaştığında biz sesi duyarız. Peki kulağımızın yapısı nasıldır? Evet, en önemli içinde kulak zarı bulunan kısımdır çocuklar. Kaynaktan çıkan ses kulak zarına ulaştığında kulak zarında titreme meydana gelir. İşte bu titreşim sinyallere çevrildiği zaman bizler sesi duymuş oluruz çocuklar. Vücudumuzdaki en küçük kemikler arkadaşlar kulaklarımızda bulunur. Kulak sadece işitmemizi değil, aynı zamanda yürürken dengemizi de sağlayan bir organdır. Arkadaşlar dolayısıyla kulak sağlığımız da onun sağlığını korumak adına yapılması gerekenler de çok önemli. Dolayısıyla kulağımızı aşırı yüksek seslerden korumalıyız. Çünkü bu sağırlığa sebep olabilir.
Uzun süre kulaklık kullanmamalıyız. Çocuklar, kulağın yapısını bozar. Kulak çubuğunu da kulağımızın içine kesinlikle sokmamalıyız. Bunlara dikkat etmemiz gerekir. Evet çocuklar, burun koku alma organımızdır bildiğiniz gibi. Çevremizdeki kokuları burnumuzla fark edebiliriz. Arkadaşlar, koku taneciklerinin burnumuza ulaşması ile biz kokuyu alırız. Burnumuzun yapısını görüyorsunuz. Burun boşluğu ve koku alma hücrelerinden oluşuyor. Burnumuz aynı zamanda arkadaşlar nefes almamızın da ilk organıdır. Yani sağlıklı nefes almak ağızdan değil burundan olur. Çünkü burnumuz solukladığımız havayı nemlendirir ve temizler. Arkadaşlar, beyne bilgi ulaştırmada gözden sonraki en hızlı duyu koku duyusudur. Ayrıca koku bilgiyi tazeler, hatıraları güne taşır ve onları yeniden yaşatır. Evet, burnumuzun sağlığı için de burnumuzdaki kılları koparmamalıyız arkadaşlar. Soluk alırken burnumuzdan almalıyız. Burun havadaki tozları süzer ve havayı ısıtır. Burnumuz darbe alıp kanarsa hemen en yakın sağlık kuruluşuna gitmeliyiz. Evet çocuklar, bir diğer duyu organımız dil. Tat alma organımızdır bildiğiniz gibi. Yiyeceklerin ve içeceklerin tadını dilimizle alabiliriz. Çocuklar, dilimizin üstünde tat tomurcukları vardır. Bu nedenle dilimiz pütürlüdür. Dilimize yiyecekler ve içeceklerin tadı tomurcuklar sayesinde hissedilir. İşte şekilde de gördüğünüz gibi dilin yapısı acı, ekşi, tuzlu ve tatlı besinlerin dilin hangi kısımlarında hissedildiğini gösteriyor. Arkadaşlar, vücudumuzdaki en güçlü kaslardan birisi dildir. Yeterli antrenman yapılmış olursa on kiloya kadar ağırlık taşıyabilir. Dilimiz ile ilgili ilginç bir bilgi de tıpkı her insanın parmak izinin farklı olması gibi dil izleri de her insana özeldir ve her insanda farklılık gösterir. Ve çocuklar, dilimiz yemek yedikten sonra ağzımızı otomatik olarak temizlemeye başlar. Dolayısıyla dil sağlığımızı korumak da çok önemli. Aşırı sıcak yemekleri yememeliyiz. Ne olduğunu bilmediğimiz maddelerin kesinlikle tadına bakmamalıyız. Dişlerimizi fırçalarken dilimizi de fırçalamalıyız. Orada zararlı bakterileri yok etmeliyiz. Arkadaşlar, bir diğer duyu organımız deri. Bildiğiniz gibi dokunma duyusu organımızdır. Eşyaların, eşyaların Arkadaşlar, eşyaların sıcaklığını da biz derimizde fark edebiliriz. Varlıkların sert mi, yumuşak mı, pürüzlü mü, pürüzsüz mü olduklarını derimizde ayırt edebiliriz. İşte şekilde de derimizin yapısını görüyorsunuz. Çok ilginç yapılardan oluştuğu gibi çok önemli görevleri vardır derimizin. Arkadaşlar, derimiz en büyük organımızdır. Bunu biliyor muydunuz? Derimizin vücut ağırlığımızın yüzde on beşini oluşturduğunu ve vücudumuzun her yerinde deri kalınlığının birbirinden farklı olduğunu unutmayın. En ince derimizin göz kapağında bulunduğunu, en kalın derimizin de ayak tabanında olduğunu ifade edelim. İlginç olan da arkadaşlar, her yirmi sekiz günde bir tüm derimiz kendisini yeniler ve biz bunu fark etmeyiz. Tabii ki deri sağlığımızı korunması da çok önemli. Dolayısıyla arkadaşlar derimizi temiz tutmalıyız. Yaralanmalara karşı derimizi korumalıyız. Yaralarımızın bakım ve tedavisini mutlaka yapmalıyız. Ve güneşe çıkacağımızda çocuklar güneş kremi kullanmayı ihmal etmemeliyiz. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki konu ve videoda buluşmak ümidiyle konuyla ilgili soruları çözmeyi ihmal etmeyin çocuklar.